Era yedik kafamda Zaga Gasolike mambalar fedali merveler bitti Stefani dalgalar döndü yok kettamin bomba. Babalara davranma aradan Stefani merveler bitti Stefani bomba.
Ne yapıyor oğlum bu?
Para kaltakları iştahlandırır. Takmam sikime değişmez tavır. Sen dinlersin beni, manitam bilir yakından tanır. Gaso fazla ağır gelir seninki Kalır.
Aptal seni.
Duymazsam da çok bağır, eğer ben istersen tekrarlanır.
İstanbul'da turla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözüm yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada 80 bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler ateşlensin.
Yo, verdik size finali, kurdun çöp yok bet var bet. Gece ansız pusu yersen cefret olsan mayasın Bruce Wayne. Deli deli tam küpeli aklın gidik gidik okey. Eski aile yok dersin intikam ve kanlı buzlu kokteyl.
Oo, Turkish Rodman, ondan ondan. Ey kaptan kopyalamam hazy, easy, tüttürürüm hazy. Madagaskar'a yollamışız Bazy. Madagaskar'dan paraları vur Daisy. Avrupa'dan nerayla dokuzlular bantla, alüminyum folyolarla. Makina simsiyah tabak çizgi, çarşı pazar yanarsın kuzen. Oo, Turkish Rodman, ondan ondan.
Kanka illa üçünüzü birden vurayım mı?
Hasımlar Napoli. Kuş lastiğiyle avlan, korkum yok en babadan piç. Karmış pimpon.
Paramparça olursun oğlum, insene aşağı.
Hasımlar düştü tek tek. Cefret baba Paraları dizginlerim alt alta.
Geri zekalı ya.
Konum at konuşmayın alçakta. Para yap konuşmadım kaltakça. Era yedik kafamda Zaga Gasolike mambalar fedali merveler bitti Stefani dalgalar döndü yok kettamin bomba. Babalara davranma aradan sıyrıldım iç tefani merveler bitti Stefani bomba.